Değerli dostlar, aracımız 2005 model Bora. Bu araca kaporta boya ve mekanik ekspertizi yaptık. Aracı incelememiz sonucunda aracımızın kaputunun şu ucu bölgesinden ufak bir hasarı var. Buna istinaden oraya macun atılmış, boyanmış, etrafına da vernik atılmış. Çamurluğumuz boyalı. Kapımız boyalı. Kapımız orijinal. Çamurluğumuz orijinal. Tavan orijinal. Bagaj kapağımız orijinal. Arka çamurluğumuzun çamurluk ağız kısmından ufak bir hasar almış, düzeltilmiş, boyanmış. Kapımız orijinal. Kapımız orijinal. Çamurluğumuz orijinal.